Açık havada, özellikle su kenarında ve yüksek irtifada yapılan egzersizler, hem bedensel hem zihinsel sağlık açısından olağanüstü faydalar sunar ve klasik spor salonu ortamlarından çok daha etkili bir deneyim yaşatabilir. Açık hava, özellikle doğal ortamlarda yapılan egzersizler, vücudun daha fazla oksijen almasını sağlar, bu da kasların daha verimli çalışmasına, kalp damar sisteminin güçlenmesine ve zihinsel berraklığın artmasına katkıda bulunur. Güneş ışığı sayesinde vücut D vitamini üretir, bu da kemik sağlığını desteklerken bağışıklık sistemini güçlendirir. Su kenarında, örneğin göl, deniz veya nehir yakınında, yapılan egzersizler ise hem mikroklima hem de doğal sesler sayesinde farklı avantajlar sunar. Su kütlelerinin yakınında hava genellikle daha serin ve nemli olduğundan, özellikle sıcak havalarda egzersiz yapmayı daha konforlu hale getirir. Ayrıca dalga sesleri ve doğanın ritmik sesleri, zihinsel gevşemeyi teşvik ederek kortizol, stres hormonu, seviyesini düşürür. Bu da kaygıyı azaltır ve ruh halini iyileştirir. Yüksek irtifada yapılan egzersizlerin ise daha teknik bir önemi vardır. Deniz seviyesine göre daha az oksijen içeren bu ortamlarda vücut, performansı sürdürebilmek için daha fazla kırmızı kan hücresi üretmeye başlar. Bu durum kısa vadede yorgunluk yaratabilirken, uzun vadede dayanıklılığı ve kardiyovasküler kapasiteyi önemli ölçüde artırır. Bu nedenle profesyonel sporcular, yarışma öncesi antrenmanlarını sıklıkla yüksek rakımlı bölgelerde yaparlar. Ancak yüksek irtifada egzersiz yaparken dikkatli olunmalı, vücut bu ortama kademeli olarak alıştırılmalı ve sıvı kaybı mutlaka dengelenmelidir. Aksi halde baş dönmesi, yorgunluk ve irtifa hastalığı gibi sorunlar yaşanabilir. Sonuç olarak, doğayla iç içe yapılan egzersizler, ister deniz kıyısında bir sabah koşusu olsun, ister dağlık bir bölgede tempolu yürüyüş, hem bedeni hem zihni yeniden canlandırır. Doğal çevrenin sunduğu görsel ve işitsel uyaranlar, motivasyonu artırırken, egzersizi bir zorunluluktan çok bir keyif haline getirir. Bu tür aktiviteler aynı zamanda modern yaşamın getirdiği ekran bağımlılığı, hareketsizlik ve stres gibi sorunlara karşı doğal bir panzehir niteliği taşır. Doğa, sporun en etkili destekçisi haline gelirken, beden, zihin ve çevre arasında daha bütüncül ve sağlıklı bir bağ kurulur. Bu tarz benzer içerikleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.